kırk kill iki bin dört. <laughs> Yalnız senle Kerim aynı hasar vermişsiniz.
Matematiği yetmedi.
iki bin beş yüz dört bin beş bin hasar.
beş bin, beş bin, beş bin küsür.
kırk kill dört beş bin hasar.
beş bin.
Gençler, bir tek win değil, canlı yayında neredeyse rekor oyunlardan birine şey oldunuz, tanık oldunuz.
Gördüm.
Gençler kırk kill'e win aldık Samet. Siz o win'i kaçırdınız. kırk kill win aldık Miramar'da.
beş bin hasar.
İbrahim abi adamlar
beş. Vallahi kardeşim kay ve kayıt almayı unuttum ben o maçı, biliyor musunuz?
Vallahi ya.
bunu alıyordur inşallah.
Yarısında kayıt almaya başladım. Sonunun kaydı var. Bunu alıyorum kayıt.
Bizim gencolar doluştu ya.
Abi
Drop geliyor herhalde.
drop'a herhalde önümüzden uzak gitti. Ha, sağa bir yeri işaretlemiş.
Neredeki drop? Araba sesi lan.
Araba. Araba önümüzde, üstümüzde.
İn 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 in. Durdu onlar da.
Adamlar da durdu sanırım.
Dikkatli olun. Aa, tepemizdeler.
Sağda.
Birisi de şey arkası. Dikkatli.
Üsttekinin canı low.
Çok az aynen.
Diğeri şu tarafta.
Düşman görüldü.
Tamam, son kaldı. Ben de.
Beni tut Kerim. Güzel.
Çok iyi.
Benim oyunumda gene sıkıntı var. Kendi kendine kafayı yedirtecek şey yapıp duruyor.
Araba?
Araba.
Altımızdan geliyor. Takla attı Mirado.
Lan görüşüm yok ya.
yedi altmış iki yok mu ya? Hiç karı kullanamıyor.
Nerede bunlar? Hepsi bitti mi?
Aynen.
yedi altmış iki var mı?
Win geliyor mu acaba? Geliyor tabii ki. Neye?
Red Zone'a.
Red zone, red zone.
Yo yo, şuradaki arabayı alacağım. Benzin bitti.
Abi ben e, takip ettim. Hoş geldin aramıza Bahri. Aa, sıkıyorlar.
Aha.
Aa, adamlar sıkıyor, adamlar sıkıyor.
Arabaya geçin. Aa, şeyde tepedeler. Buggy'nin oradalar mı? Çok uzaktan sıkıyorlar ha.
Yok şey, boruların üstünde. Boruların üstünde.
Bak bak tiplere bak bak.
Aa gördüm gördüm.
Body yedi. Canı bir. Çok iyi.
Şu drop'a gidelim.
Hadi. Sen iyi oynuyorsun, ben seni izleyeceğim, destekliyorum.
Aa dikey dikey. Pardon ben şu dikey hala.
Bahri. Aa adam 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 adam.
Kardeşim Among Us'tan yeni çıktım.
Hadi gidelim.
Görmediniz mi? yüz beş yönü.
Yok. Araba geliyor, araba geliyor.
Nerede?
Nerede? Kardeşim ben o kadar gerçek hayatımda görmedim.
Şurada da yüz beş yönünde de araba var. Yazım kardeşim, eğer ki işin
Sen bilirsin kardeşim.
Aha silah sesi.
varsa çıkabilirsin tabii ki abicim.
Hadi bakayım ben geliyor. İnşallah bu tarafta silah sesi var. Sol.
Geldim.
Son iki kişi.
Kill vermeyelim ya.
Son iki kişi. Adamlar indirdi vallahi.
Kaç kişi aldılar? İki kişi. İki kişi mi? Hadi bakayım win, win geliyor. Vallahi gençler hem de otuz sekiz kill'le.
otuz sekiz ki. <laughs> Allah'ım.
otuz sekiz kill'li win. Hem de şey değil ha, öyle çok bot da vurmadık.
Bot yoktu ki. Ben bot vurmadım hiç.
Hangarların tarafındalar mı?
Aynen bu taraftan geliyor.
Gördüm. Aa! Oğlum bir
Enemies ahead!
Nerede?
saniye. Hangar içi. Bir daha göstersen alırım kafasını.
Göstermez biraz. Abi rushlamayalım bence İbrahim abi. Tehlikeli. Safe oynuyor.
Uykum geldi ama yine de izleyeceğim. Kaan eyvallah bir tanesin.
Adamın biri şu tarafta.
Oğlum niye indiniz aşağı kadar?
Tamam geldim sana.
Ben İbrahim abinin peşinden gittim.
Ha İbrahim dikkatli ol.
Oha head yedim.
Gördüm diğer adamı.
Bir dakika cam basıyorum. Birisi solla açılıyor abi.
Ee, birisi hangar, sol hangar arkası.
Yoksa vurmam lazım.
Sol hangar arkası.
Tamam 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 sakin.
Aa şu taraf evin orada.
Aşağıda dışarıda.
Evin orada.
Biri açıkta.
Gördüm diğerini. Tamam sakin, birisi şu önünüzdeki samanların orada.
Uykum geldi ama yine de izleyeceğim. Gel, niye bozuyorsun Kerim?
Abi görmüyorum ki.
Miraç abi kameranı açsana.
Biri baygın.
Aa benim kameram mı açık değil?
Ha?
Kusura bakmayın gençler.
He.
Sen abi Mami. Aleyküm selam kardeşim.
Aleykümselam kardeşim.
Hangar içi diğeri. Son kill. Adamına kaçıyor. Bombayla gelir o kill. Bekleyin. Bombayla geliyor.
Canı bir, canı bir. Altı tane body shot yedi ya.
Oğlum bombayla alacaktım. Dark'ım kardeşim. Aleyküm selam.
Şimdi on beş, yirmi beş, on beşte buradan kırk kill.
Mami. kırk kill.
Üç kişi kurtar.
Gençler hadi.
Oho!
kırk kill.
Oho!
iki bin dört. <laughs> Yalnız senle Kerim aynı hasarı vermişsiniz.
Matematiği yetmedi.
iki bin beş yüz buradan e,
Nasıl? Ha he.
Oğlum tam beş bin hasar işte.
bin beş yüz dört, dört bin beş bin hasar.
beş bin, beş bin, beş bin küsür.
kırk kill dört, beş bin hasar.
Beş bin.
Gençler. Bir tek win değil, canlı yayında neredeyse rekor oyunlardan birine şey oldunuz. Tanık oldunuz.
Abi kop benden.
Gop. Çanta düzladım abi. Yiğit süpersin. Bir tanesi.
Güle güle harca kardeşim benim.
İbrahim abi. <laughs> Zaten aynı yere inmeyek diye kop benden dedim. Gene aynı yere indik.
Yeni gelen gençler hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Oğlum burayı da kimse atlamadı. Bakalım nasıl adam bulacağız.
Ben dedim. Ben dedim. Alana bakalım. Alanı daha vermemiş.
Hoş geldiniz gencolar, hoş geldiniz.
Emin misin bak. Düşersen bittin.
Arabayla geldi biri. Aha burada durdu.
Geliyorum. Kenarda tepsleri görsen
Bende iki araba.
Geliyorum.
abi yağmur bildiğin. Vallahi kardeşim demek istediğini anlıyorum. Ben de yapıyorum aynısını, gözükmüyor.
Bendeler. Bendeler. Bayağı bir takım.
Teşekkür ederiz canım benim.
Gençler bende hepsi.
Abici dikkat et, tamam geliyorum.
Geliyorum. Abime doğru koşun, geliyorum.
Eve eve oynadılar. İki arabayla gelmiş bunlar.
Oha, iki araba mı?
Geliyorum ben.
Şu sağ penceresinde.
Ay sağda da adam var.
Ben sağdan tepelerine çıkayım mı?
Alt kattalar.
O tarafta adam var Miraç abi, dikkat et.
Tamam işte onları arkalayacağım.
Ben yaklaşıyorum bunlara.
Tepede tepede adam var. Bu bu başka biriydi.
Bende biri.
Tamam abici, geliyorum sana.
Abi hesabını dizdin mi?
Arkasındalar evin, dikkatli olun.
Şaka şaka. <laughs> Allah'ım ya. Gençler sizin espri anlayışınız niye böyle ya?
Eve bomba sallıyor.
Bir garip değil mi? Alt katta hepsi. Biri baygın.
Bir baygın.
Enemies ahead!
Biri bende.
Hepsi bitti mi? Oğlum tabancası varmış ya.
Among Us'a geçtik değil mi?
Ne geldiniz siz ya?
Kardeşim benim. Among Us'ı geçeli çok oldu biz. Among Us'ı oynadık, bitirdik bile.
Among Us oynadık abim bugün yayında.
Abi fullledin ama ben kaçırdım, o kadar istedim göremedim demiş. Neyi? R P'yi mi?
Vini mi? R P mi?
Yeni gelen gençler hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Vallahi kardeşim daha yeni fullledim. Maçtan.
Abi torbacı mı? <laughs> Abi espri anlaştı.
Benim piyasa espremiş.
Çok iyi Yusuf'cum, çok iyi. En çok seninkini sevdim.
Skull'a geçelim mi yoksa daha lootlayalım mı?
Geçelim.
Rozon loot'u kötü.
Abi adımı torbacı mülayim yapacağım demiş. Niye?
İbrahim abi gel.
Ya başına da şey koy abicim, P R B.
Al abi.
Diğer bizim enayi nerede?
Miraç abi gel.
Frankie. Bekleyin şunu lootlayıp geliyorum.
Adam var oğlum burada.
Aa, aa, o ne lan?
Oğlum niye dinlemiyorsunuz? Adam var burada diyorum ya.
Enemies ahead!
Allah İbrahim abiymiş, korktu. <laughs> İbrahim abi adam olsaydı ağzına çakmıştım ha.
Alt katta. Gördüm.
M dört nerede?
Canı bir. Aa nasıl?
Buraya bıraktım Kerim M dördü.
Oğlum adam öldü diye sprey kestim. Bir dakika biraz şuraya geleyim mi? Gençler adamlar da yine orada.
Uymuyordu değişim. Abi podyuma mı çıkıyoruz? Boş ver.
Bizde.
Tamam kulübenin oraya çekelim.
Kulübeye çek istiyorsan.
Araba.
Araba araba araba.
Araba araba araba.
Dönüyor.
Bir daha gel.
Allah beni bir düşürdüler. Hala dönüyorlar, indirin. Sizde onlar, sizde onlar. Aldınız onu, aldınız onu. Beni kaldır. Süpersiniz. Abi demiş, buyur yiğidim. Abi kırk altı coin'im var. Güle güle harca Fahri'cim.
Araba geliyor, araba geliyor, jip.
Enemies ahead!
İzleyici altı yüz oldu. Süper abicim.
Adamlar durdu, jip.
Tamam, sakin. Ben duvar şeyi arkasındayım.
Abici burada dört x var.
Kerim benim buradan ayrıl.
Burada dört x var.
Tamam.
Ben drop'a bakacağım.
Abi okuldayım, okul dedikçe moralim bozuluyor. Öyle demeyin gençler ya.
Bu kayada biri var.
Gençler şu fight'tan çıkalım.
Kayada biri var.
Bir saniye bekleyin.
Fight'tan çıkalım yazacağız gençler. Bir dakika. Burada kar var. Drop'um burada.
Alırım.
Oy. Ben göremiyorum. Nasıl yemedi? Gençler bana sağlam bir scope lazım.
Şu dört x'i alman lazım oradan. Vallahi dört x'ten fazlası yok bende abicim.
Bana getirmeniz lazım işte onu ya.
Biri baygın.
Nerede?
Arabayı...
dört x.
Abi. Gençler kusura bakmıyorsunuz değil mi? Vallahi dört x'i bana bir salsanız da A V M var. Kask yelek de bitti.
Abici tamam, arıyorum zaten dört x'i. Araba
Araba.
I got supplies.
araba araba.
Canı bir, canı bir İbrahim sende.
Onlar bitti, onlar bitti.
Süper. Tamam tamam tamam. dört x nerede ya?
Allah'ım lan, lan bir drop için buna değmez.
I got supplies.
Orada işaretledi İbrahim abi.
Burada iki kişi baygın, iki kişi baygın, bana yardım edin.
Bakıyorum abicim, bakıyorum.
Biri de iki yedi yedi verir.
Scope bakıyorum. sekiz aldım, dur bir dakika.
Bana gelmeniz lazım.
Bir saniye ver bana, bir saniye ver. Tamamdır.
Ee, iki kişi şu kayada baygın. Abi bir kişi kaldırmaya gitti. Orayı basabilirsiniz. Kerim bana gel.
Açı alıyoruz.
Aleykümselam prens, hoş geldin. Adamlar hak ediyor demiş. Neyi hak ediyoruz? Güzel vurdun abi. Eyvallah kardeşim, abi arabanın orada da var. Ya o kayanın oradakine iki el vurduk da şey olmadı. Çok.
Quick scope geliyor, quick scope geliyor.
Bitti mi?
Hayır.
Yok yok, bir kişi var. Bir kişi kaldı herhalde. Helal.
Gençler quick scope'un piri burada.
Hadi bakayım. Bütün sko bütün lootlar bize kaldı.
Kerim'in de sevindiği şeye bak oğlum, ölmediğine sevin.
Yalnız ya adamları nasıl indirdik gençler? Bu eğimde duracağım.
Hatırladım. Hatırladım, söyledim zaten.
Buradan oynayalım.
Daha çanta bin alırsak atacağız.
Daha çanta atacağız. Win alırsak çanta atacağız. Erken değil, erken değil. Adamlar şurada bir yerde. Her winde çanta mı?
Şu evlerde ha gördüm.
Aynen. Gençler kırk kile win aldık Samet. Siz o win'i kaçırdınız. kırk kill win aldık Miramar'da.
beş bin hasar.
İbrahim abi adamlar aşağıda, dikkatli ol.
beş K hasar verdik.
Silahını çek.
Nerede bunlar?
Drop şurada.
Düşman görüldü.
Göremiyorum.
Adam benden body yedi. Drop'ta iki kişi var.
Ben sağla açılıyorum.
Benden yemedi.
Sağla açılıyorum, onlar ben yapacağım. Ghost yapacağım.
Bombalıyorum ben.
Barancım yap abicim.
Kırıldım. Niye kırıldın kardeşim? Ha kumarcı. Kardeşim saniyede bir rek şey at değişiyor. Ne yapalım? Kaç bin çanta attım attınız abi? Kardeşim bir bin aldık, bir çanta attık. İkinci binde geliyor inşallah.
Hepsi öldü mü?
Yo.
Oğlum lan dropta olduğuna emin misiniz? Dropta yoklar.
Yo.
Ben göremiyorum kimse. Aa.
Enemies ahead.
Body yedi A V M.
Ben arkalarından dolanıyorum.
Öldü.
Oğlum kilimi çaldınız. Tamam hadi.
Yuh. Vallahi kardeşim kay ve kayıt almayı unuttum ben o maçı, biliyor musunuz?
Vallahi ya.
Bunu alıyordur inşallah.
Yarısında kayıt almaya başladım. Sonunun kaydı var. Bunu alıyorum kayıt.
Bizim gencolar doluştu ya.
Aşağıdaki evdeler.
Aynen, evin arkasında araba var.
Burada araba var.
Aşağıdaki evde.
Evin arkasında araba var. Abi Grozan nerede? Abim almış.
Buralar lootlamışlar, aşağıya doğru gitmişler.
Ee, yola çıkayım mı?
Onlar onlar benim işaretlediğim evde sanırım abi.
Yoldan bir aşağı bakacağım. Aşağıdaki evin oradalar. Şu aşağıdaki evlerin oradalar muhtemelen.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ghost için başla de deseniz başlayacaktım. Adamları gördüm.
Aa gördüm.
Adamın tavasına çarptı kurşun ya.
Arkadaşını da gördüm.
Alırız kardeşim, alırız.
Diğerlerini de görüyorum.
Canı çok az.
Oğlum herkeste A V M var.
Kayayı bombalayın, kayayı.
üç A
Ben adamları alıyorum
Kayaya
V M'miz var.
zaten.
bomba atın. Abi dikkat.
Öldüler.
Bitti.
Abici bomba var, bomba var, bomba var.
Tamam oğlum sakin.
Uzak durun, uzak durun, uzak.
Nasılsınız abi? Allah'a şükür kardeşim, sen nasılsın?
Annemiz izliyordur ya.
Araba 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 araba.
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 Adamlar evlerin orada durdu. Tepede duralım biz de.
Evde, evde.
Nereler? Yön verin.
Ee, şu evdeler.
Aha iki katlı evde.
Düşman görüldü.
Sağda. Lan reload'a düştüm. Allah be, tam alıyordum, reload'a düştüm.
Bir body yedi, bir body yedi.
Bir baygın. Abi benim hiç skinim yok ya demiş. Olur kardeşim seninle bir gün. Miraç abi benim mod yapar mısın? Mod alımımız yok kardeşim şu an.
Bitti.
Bitti mi? Hadi bir kişi olsa anlarım.
Bunlar coverlı bir yerde pusuyor muhtemelen.
Cover alacak bir yer yok ki, biz tepedeyiz.
Enemies ahead.
Oradalar mı?
Aha İbrahim abi yakaladı.
Ağaç arkası herhalde.
Vallahi yedik.
Ben sizi izliyorum bak be abi. Nereden görüyorsun ki?
Oyun bitti.
Tamam bunlar öldü. Bunlar öldü.
Aa bir tane tek kaldı.
Bir tane tek kaldı.
Bunlar ikiymiş. Tamam o teki de ben bulayım. Oğlum daha yeni sis kalktı ya.
Nerede tek?
Bakıyorum işte. Buralarda bir yerde.
Yan yana gezin de pusucudur bak muhtemelen.
Sıkıntıdan kart oynuyorum. Büyütmüşüm. Helal. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Eyvallah eyvallah.
Şimdi kırk kille bir win aldık.
Ha gördüm.
Bu da otuz kille ikinci winimiz. Çanta geliyor.
Ya abi
Yollayalım çantayı. Özgür abi ekle beni.
Özgür abi ekleyeceğim kardeşim benim, ekleyeceğim.
Ekleyeceğiz canım benim.
salsaydım ben alacaktım ya.
Salsaydın mı? A V M'yi koydum oğlum kafasına.
Mükemmel bir win.
Tıpa girme.
Abi ufaktan ufaktan.
Hayır abim ya. Böyle winlerden kesiyoruz ufaktan. Dursun orada.
on iki, on sekiz, on iki doğrudan otuz kaç hasar vermişiz? bin sekiz yüz bende.
otuz otuz.
dokuz yüz buradan iki bin yedi yüz. Helal adamsın.
Oğlum iki bin oradan da bin sekiz yüz oradan da üç bin sekiz yüz işte.